Merhaba arkadaşlar, Semragurimiler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber beş şişten e, tavşan yapacağız. Uzun kulak bir tavşanımız var. Arka tarafını da çevireyim hemen. Bu şekil arkadaşlar, eklem yerleri oynayan bu sevimli tavşanı yapacağız. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tavşanımız için gerekli malzemeler beş şişimiz. Bunlar iki buçuk numara arkadaşlar. İnce e, tercih ediyorum. Çünkü daha bir tok görüntüsü olması lazım. Tığ işi gibi elyaf doldurunca daha e, içi gözüküyor şişle ördüğümüzün. İpimiz de Alize Cotton Gold. Numarası da üç yüz altmış bir. Krem rengi. Siz e, süt beyaz, kirli beyaz o şekilde de tercih edebilirsiniz. Ya da pembe gibi e, değişik renklerde kullanabilirsiniz. iki bu, e, on iki numarada göz kullanacağız arkadaşlar. Bu şekil hazır göz. Şişimizi alıyoruz. Bu şekil tutup bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ilmek atıyoruz. Buraya açılmaması için bir düğüm atalım. Hatta bir tane daha atalım. Diğer şişimizi alıp bu sırayı bu şekilde düz örgü öreceğiz arkadaşlar. Düz bir şekilde alıyoruz. Sıkı örmeye gayret edelim arkadaşlar. İçindeki elyafımız gözükmesin. Bu şekil on iki tane ilmeğimizi aldık. İlk ilmeğimizi bu şekilde alıyoruz. Burada bir tane örüyoruz, bir tane artırma yapacağız. Buradan artırmamızı yaptık. Bu ilmeğimizi de örüyoruz. Bir tane ördük, bir tane artırma yaptık. Şimdi diğer şişimi alıyorum.
Bir tane örüyorum. Ya da bu şişi şuna takalım arkadaşlar. Şu şekil daha erken olabilir. Bir tane örüyoruz. Bir tane artırma yapıyoruz. Şimdi diğer şişimizi alıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane artırma yapıyoruz. Tekrar bir tane örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Evet arkadaşlar. Diğer şişimizi alıyoruz. Bir ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Bir tane örüyorum. Sondakini arkadaşlar ilk olduğu için tığ ile yardım alabilirsiniz. Şuradan tığım da gerçi kalın ama şuradan şu şekil bir tane artırma yapıyoruz. Buradaki on iki tane sayımız on sekize çıktı arkadaşlar. Şimdi şu şekil tutuyoruz. Başlangıç yerimiz artık burası olacak. Şu an üç tane şiş taktım ve dördüncüyle devam edeceğim. Bu sırayı düz bir şekilde hepsinden öreceğiz arkadaşlar. Bakın düz bir şekilde aldım. Artırma veya eksiltme yapmadan bu sırayı düz bir şekilde örüyoruz. Videomu duraklatmıyorum arkadaşlar. Size de göstereyim. Şimdi burası bitti. Sıradaki şişimize geçtik. Burayı da ördük. Şimdi son sıramız kaldı.
Evet, on sekiz tane ördük arkadaşlar. Şimdi tekrar yeniden artırmaya geçeceğiz. Ama bunun için bir iplik parçası olabilir. Şuradan bir iplik parçası alalım. Buraya koyuyorum. Gerçi bu başlangıç yerimiz de var. Yerimizi kaçırmamak için ama e, renkli bir ip dikkatimizi daha çabuk çeker. Bunu da şuradan şöyle çıkartayım. Şöyle. Yerimiz burası. Tavşanımızı şöyle alalım, daha rahat göstereyim. Evet arkadaşlar, bir tek bir çift yapmıştık. Şimdi bir, iki. Bir şiş kullanımı biraz e, zor arkadaşlar, takıldığı için zor. Şu şekil getirelim. İki tane ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Bir, iki. İki tane ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Diğer şişimize geçtik. Bir, iki. İki tane ördük arkadaşlar. Bakın buraya, buraya batıyorum. Buradan bir tane ekstradan çıkartıyorum. Bunu da normal örüyorum ve bir artırma yapmış oluyorum. İki tane düz örüyorum. Bakın göz gözüküyordur inşallah. Evet, şu şekil. Buradan batıyorum. Bir tane çıkartıyorum. Üstünü düz bir şekilde örüyorum. İki düz, bir tane de artırma yapıyoruz. Şişim boşa çıktı. Hemen yine diğer yere bir, iki. Buradan artırma yapıyoruz. bir, iki. Buradan artırma yapıyoruz. Artık artırmaları köşelerde kolay yapabiliriz arkadaşlar. Biraz ilerleyince basit oluyor. İşaret ipimize dokunmuyoruz. Tekrar bu sırada hiçbir işlem yapmadan başladığımız noktaya kadar geri geliyoruz. Diğer şişimize geçtik. Böyle.
Örmesi çok güzel arkadaşlar, zevkli. Hepinize tavsiye ederim ve çok kısa bir zamanda biten bir örgü. Evet arkadaşlar, bu şekil. Şimdi yeni sıramıza geçtik. Bu arka taraftan, iç taraftan ipliğimizi alıyoruz. Tek kanadını. Yeni sıramıza geçiriyoruz arkadaşlar. Yani bir artırma yapıyoruz. Bir düz örüyoruz. Ondan sonra ipimizi ilerletiyoruz. Bu yeni sıramızda bir, iki, üç. üç tane örüyoruz. Bir tane artırma yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane örüyoruz. Bir tane artırma yapıyoruz. üç tek bir çift olaraktan arkadaşlar başlangıç noktamıza kadar gelelim. Yani işlemi iki defa daha tekrarlayalım. Evet arkadaşlar, yeni sıramıza geldik. üç tane tek, bir tane çift yaptık. Yeni sıramızda hiçbir işlem uygulamadan tekrar düz bir şekilde örüyoruz. Mantığımız bu arkadaşlar. Bir sıra artırma yapıyoruz. Bir sıra düz örüyoruz. Bir sıra artırma yapıyoruz. Bir sıra düz örüyoruz. Evet, düz örgü örerekten işaret yerimize kadar gelelim. Bir sıra düzümüzü ördük. Tekrar bu mavi ipliğimizi yeni sıraya başladığımız için bu tarafa geçiriyoruz. Yeni sıramızda bir, iki, üç, dört. dört tane düz örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düzümü ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Evet arkadaşlar, işaret yerimize kadar dört e, düz, bir tane artırma yapıp gelelim.
dört düz, bir tane de artırma yaptık arkadaşlar. Yeni sıramıza geldik. Yine kuralımıza uyarak bir sıra artırma veya eksiltme yapmadan düz bir şekilde tekrar işaret ipimizin olduğu yere kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, dört tane tek, bir tane çift ördük, bir sırada düz ördük. Bu şekilde geldik. Şimdi size şurada karışıklık olursa arkadaşlar, karıştırırsanız şurada göstermek istiyorum. Bu işaret ipimizi şurada bir, iki, iki tane çizgi ip var. Her seferinde bu şekilde olduğunda yer değiştireceğiz. Yani bu sefer de bu tarafa çıkarttım. Bu şekilde karıştırmazsınız. Şimdi yeni sıramızda bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane tek örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane tek, bir tane artırma yapıyorum. Bu şekilde yine sıramıza e, mavi işaretleyici koyduğumuz ipin olduğu yere kadar geliyoruz. Sonra tekrar bir sıra işlem yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Her seferinde bu şekil yapacağız arkadaşlar. Şimdi beş tane düz, bir tane çift örgü yaptık. Bunu dokuz düz, bir çift olana kadar devam ettiriyoruz ve geliyoruz. Bir de arkadaşlar burada şimdi e, ipliğimizde üç tane şişimiz takılı ve ben dördüncüyle örüyorum. Sayı çoğaldığında buralardaki sayılar eşit e, sayı kalacak şekilde bölebilirsiniz. Yalnız şu başlangıç noktasını e, tek bir şişe, yani şu şekilde takmayalım. Burası başlangıç noktamız, bizim bileceğimiz şekilde tek bir şişte olsun. Ona göre sayı dağıtarak beşinci şişi de takabiliriz. Evet arkadaşlar, ben sekiz tane düz ördüm, bir tane artırma yaptım. Son sıramızı beraber yapalım. Hem de dördüncü şişimizi örgümüze beraber ekleyelim istedim. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Burada iki tane çizgi var. Yani işaretleyicimizi tekrar bu tarafa geçiriyoruz.
En son sekiz tek bir çiftti. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tek, bir tane de çift yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burada unutmuyoruz. beş yaptık. Bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, beş, altı tane düz ördüm arkadaşlar. Şimdi buradaki şişimizi alıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz tek, bir çift yapıyorum. Burada kafanız karışmasın arkadaşlar. Buradaki sayıyı eşit dengelemek istiyorum. Yani e, buraya on yedi tane mi? Bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane tek şişimiz de var şu an. Şimdi burada çiftimizi yaptım. Buradan devam ediyorum. Şuradan bakın son çiftimizi yaptım. bir, iki, üç, şurayı da şöyle yapalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tek, bir çiftimizi yaptım. Şimdi burayı sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Burası da tamam. Şimdi şişimizi tekrar alıyorum. Boşta olan şişimizi. Burada çiftimizi yapmıştık. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tek, bir çift. Şimdi şu şişimizi şimdilik koyalım. Şurayı da biraz indirelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir olmuş burada arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş. Burada unutmayalım, tekrar bir sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on. Bir daha sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Buraya bir tane daha yapıyorum. altı. Diğer boşta olan şişimizi alıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane çiftimizi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane çiftimizi yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunu eşit bir şekilde dağıtımını yapmak için yap, e, ayarladık. Şimdi her sırada altı tane artırmamız oluyor arkadaşlar. Onu da eşit bir şekilde en son artırmamızda ilk önce on yedi tane yaptım. E, bir şişte on yedi tane olmasına özen gösterdim ilmeğin. Diğer şişte on altı, tekrar on yedi ve tekrar on altı. Burayı bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Evet, dört tane şişimizi örgümüze takmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan sonrasını burada iki tane olmasını beklemeyeceğiz arkadaşlar. Bu şu şekil dursun işaretleyicimiz buradan. Ee, buradan sonra düz öreceğiz. Ve arkadaşlar otuz sıra öreceğiz. Şunu göstermek istiyorum. Şuradaki gördüğünüz gibi ilmekleri tek tek sayacağız. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye sayaraktan otuz tane e, olmuş olacak arkadaşlar. otuz sıra örüp gelelim. Düz bir şekilde artırma veya eksiltme yapmıyoruz. Bir sırayı sizinle beraber bitirelim. Bir şişimizi boşaltalım. Şu şekil. Bakın şişimiz boşa çıktı. Bunu alıyorum. Diğer sıraya geliyorum. Bu şekil örüyorum. Yani bir tane de sıra elde etmiş oluyorum arkadaşlar. İlk sıramı da yapmış oluyorum.
Bu şekilde dümdüz artırma veya eksiltme yapmadan otuz sıra örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlangıç yerimiz gördüğünüz gibi burada. Şimdi buradan size nasıl saydığımı göstereceğim arkadaşlar. Bu şekil duruyor. Burada baktığınız başak tanesi olan dişlerimize, ilmeklerimize her birini tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyerek her birini tek tek sayarak otuz sıra ördüm. Burada arkadaşlar artırmalarımız bitti. Şimdi şu şekil tutuyoruz. Bu şekil tutuyoruz. İşaretlediğimiz yer arkada kalıyor. Şu şekil çeviriyoruz. Burada arkadaşlar göz kararı gözlerini takacağız şimdi beraber ama ben sizin için tabii ki sayacağım. Yerini göstereceğim. Evet. Şimdi ilk önce şöyle bir deneyelim. Şurada şu mesafe güzel olur arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi kaba taslak olarak işaretleyicimizi koyuyorum. İğnelerimizi buraya. Başka bir iğne alalım. Buradan sayıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu artırmalarımızın şöyle göstereyim. Bu artırmalarımızın bittiği yerden, bittiği noktadan şu şekil tutuyorum. Şu şekil tutuyorum arkadaşlar. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi birinci sıra. Burası yirmi birinci sıra arkadaşlar. Şu şekil koyalım. yirmi birinci sıraya takıyorum. Şuradan göz kararı. Sadece buranın eşitliğini sağlamak için şöyle yapalım. Net gözüküyor mu? Tam bilemiyorum. Şu şekil eşitliğini sağlamak için aynı noktaya takıp takmadığıma bakacağım arkadaşlar. Şuradan Şöyle siz daha net yaparsınız. Evet, aynı noktaya takmışım. E, telefondan net görünmeyebilir arkadaşlar ama bu aralarında aynı sıra olduğuna dair e, şurada işaret var. Bakın böyle. Bunun yanı şurada mesela şöyle buraya takıyorum. Ara boşluğu iki, hatta şöyle yaparım, elimde titredi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın on tane boşluk bırakıyoruz. Şu şekilde. Şunu bir alt sıraya koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekil bir tığımı alıyorum. Bunu işaretlediğim yerden tığı geçiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Burayı biraz esnetelim. Örgü tam kapanmadan elastik oluyor arkadaşlar. Hemen kendini topladığı için hemen arka taraftan bu şekil geçiriyoruz. Diğer gözümüzü de yapalım. Buradan tığımızı batırıyoruz. Şu küçük iğneyi çıkartalım. Burayı biraz esnetiyoruz bu şekilde. Evet. Buradan da bu şekil geçiriyoruz. Evet, gözümüzün arka klips, e, klipslerini de taktık. Kaşını ve burnunu daha sonra kafa bittikten sonra, içine doldurduktan sonra arkadaşlar yapabiliriz. En son yapacağımız uygulama. Şimdi e, art, e, azaltmalarımıza geçebiliriz.